Şeymacığım.
Efendim.
Hadi. Git bakalım.
Ama dur, önce geliyorlar.
Ay, ay geliyor. Ay.
Ay. Eyvah, ne yapacağız?
Bir şey yapmayacağız. Onlar da merak etme. Profesyonel canım benim. <laughs> Onlar bizim gibi değil. <laughs> sen sen kendini kurtar. Ah. Geliyorum bak ya. Aferin. Heh. Kız maşallah. Bu tarafa doğru dönmeye çalış. Şeyma hızlanma, dur beni bekle. Oo, dur, dur. Ee. <laughs> Niye öyle döndün? Dur geliyorum. Dikkat et. Aferin. İlk sefere göre iyi. Aferin aşkım. Hadi aşkım. Geliyoruz. Sakın bana çarpayım deme. Geliyorum. Arkandayım. Hoppa. <laughs> En. Kız dur, yavaş ol dur. <laughs> Aa, ben gidiyorum. Dur, dur, Allah. Na iyi misin? Evet.